Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Burada sizlere Altınkum'a 1 kilometre mesafede, bakın 1 kilometre yürüme mesafesinde 310 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş tam müstakil köşe başı bir villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villamızın brüt olarak 220, net olarak 200 metrekare kullanım alanı var. 5+1 ayrı mutfak, 4 ayrı WC banyodan oluşuyor. Kenarı çok güzel bir havuzu, geniş bir otoparkı ve etrafında dört tarafında çok güzel bir bahçe kullanım alanı mevcut. Lokasyon olarak Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Altınkum'a sınır bir yerdeyiz. Marketlere vesaire yürüme mesafesinde Altınkum sahile 1 kilometre mesafedeyiz. Villamızın zemin katında salon, ayrı mutfak, WC banyosu var. Üst tarafta yani birinci katta ise 3 adet odamız, 2 adet WC banyomuz var. Bunlardan bir tanesi ebeveyn banyosu. En üstte çatı kısmında ise 2 adet geniş güzel odamız, 1 adet ortak WC banyomuz ve geniş büyük bir teras alanına sahibiz. Cumhuriyet Mahallesi'nde sizlere tam müstakil bir villa gezeceğiz. Gördüğünüz üzere sizlere havuz başından başladık. Şöyle bir etrafı gezip ondan sonra gelelim içeriye. Gördüğünüz üzere dış cephe görüntümüz çok güzel. Dış cephe görüntümüz çok güzel. Zeminde, bahçe zemininde 60'a 121 seramik yapılmış. Dış cephede ısı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Gördüğünüz üzere mantolama çalışması yapılmış ekstra. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Ekstra güvenlik alarmı takılmış. Otopark ve yaya girişimiz birbirinden müstakil. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Köşe başı lokasyondayız. Gerçekten çok güzel bir villa tanıtacağız. Değerli dostlar, şimdi bu villalar için kelepir demek yani hakaret olur. Gerçekten kelepir demek hakaret olur. Yani bu villa için parayı veren anahtarı kapar değerli dostlar. Parayı veren anahtarı kapar. Başlıkta da belirttiğim fiyata satılık burada çok güzel bir villamız var. Altınkum'a yakınız, merkeze yakınız. Gördüğünüz üzere Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Sizlere dümdüz bir alanın içerisinde denize 1 kilometre mesafede güzel bir villa çekimi yapacağız. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Gördüğünüz üzere mantolama çalışması yapılmış. LED'ler, spotlar, kamera tesisatları, güvenlik alarmı, birçok ekipman düzenlenmiş. Köşe başı konumdayız. Yaya girişimiz müstakil, ekstra otopark alanımız müstakil. Şöyle yavaş yavaş içeri geçelim. Gördüğünüz üzere bahçe duvarında şöyle bir seramik çalışması yapılmış. Villada gerçekten seramiğe çok büyük bir alan verilmiş. Yani çok geniş bir seramik kullanılmış gerçekten. Şöyle hep beraber gezeceğiz, göreceğiz zaten. Şimdi yaya girişinden girdiğimiz gibi hemen sol tarafımızda otopark ve havuzumuz var. Sağda ise gördüğünüz üzere barbekümüz, işte burada bir kamelya alanı vesaire güzel bir alan yaratılmış. Çelik kapımız burada. Biz şöyle bir havuz başını gezelim, etrafı gezelim. Ondan sonra bir içeri geçelim.
Şimdi değerli dostlar, ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Aynı zamanda gördüğünüz üzere mantolama çalışması yapılmış. Bu da şöyle ki ses yalıtımını ve su yalıtımını ikiye katlıyor. Artı olarak gördüğünüz üzere şu zeminde seramik yapılmış. Bu da yani yerle aynı kıvama gelmiş değerli dostlar. Yani aynı şekilde duvarın su yalıtımını ikiye katlamış. Gördüğünüz üzere burada büyük bir otopark alanımız var. Şimdi çoğu villada otopark ve yaya girişi bir oluyor. Ben üstünün kapanmasını istemiyorum. Ama burada otopark girişi ayrı olduğu için buranın üstü de kapanırsa çok daha güzel bir hal alır diye düşünüyorum. Hani Avrupa'ya gidersiniz, şehir dışına gidersiniz, aracınız burada güvenli bir şekilde kalacaktır değerli dostlar. Otopark girişimiz panel kapı, aynı şekilde yaya girişimiz panel kapı değerli dostlar. Şöyle üstü vesaire de gayet güzel bir şekilde inşa edilmiş. Şu zemin bahçe duvarının tamamı havuz başı, yani bahçenin tamamında, bahçe duvarının tamamında seramik çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere güzel bir havuzumuz var. Kobrasını görüyorsunuz, deli gibi çalışıyor gerçekten. Nasıl bir kobra takmışlar, nasıl bir makine takmışlar bilmiyorum ama deli gibi çalışıyor. Gördüğünüz üzere duvarın içerisine gizlenmiş. 4 metre 7 metre, yani toplamda ne yapıyor? 24-25 metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Burası seni alayım şöyle. Kamelyamız çok güzel dostlar. Büyük bir ailenin altında yemek yiyebileceği, oturabileceği çok güzel bir kamelya alanımız var. Aynı zamanda üstü de kapanmış, ledler, spotlar hazırlanmış. Şu da açılıyor mu buranın, yoksa saati elektriği daha bağlamadılar mı? Gördüğünüz üzere tavanda spotlarını takmışlar dostlar. Burada da bir duş alanımız var. Havuza girmek isterseniz vesaire burada üstünüze bir su döküp havuza girebilirsiniz. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dış cephenin tamamında neredeyse, hatta tamamında diyebilirim sizlere, mantolama çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere kamera tesisatları düzenlenmiş, kamera kafaları vesaire her şey takılmış. Artı olarak da burada bir depomuz var. Yaklaşık olarak 2-3 metre genişliğinde bir depomuz var. Yani bahçe peyzaj malzemenizi vesaire koyabilirsiniz. Binanın etrafında gördüğünüz üzere tamamen seramik işçiliği yapılmış. Yani su yönetimine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Artı olarak silekline kadar her şey takılmış. Aplikler, ledler, spotlar düzenlenmiş. Arka taraftan görüntümüz bu şekilde. Bahçemizde çim yapılmamış ama birçok meyve ağacı tercih edilmiş. İşte armuttur, eriktir, ondan sonra mandalinadır, portakaldır. Burada da bir çam konmuş. Gördüğünüz üzere birçok ağacımız mevcut. Daha çim yapılmamış ama burada çok güzel bir peyzaj alanı gider. Şu an toprağın çökmesini bekliyorlar değerli dostlar. Şöyle geldik. Gördüğünüz üzere barbekünün ön tarafında da güzel bir alanımız mevcut. İsterseniz kamera tarafında oturursunuz, isterseniz masa sandalyenizi buraya. Yani akşamüstüyken burada bence oturmak çok daha güzel olur ama yaz aylarında biraz sıcak fazla olduğu için burada oturmak zor olur. Çok güzel bir barbekü çalışması yapılmış. Üzerine bir aslan konmuş. Taşlardan güzel bir dekore işçilik yapılmış. Altta da gördüğünüz üzere depo alanları mevcut.
Gördüğünüz üzere girişimiz buradandı. Otoparkımız orada, havuzumuz burada ve çelik kapımız da burada değerli dostlar. Dış cephenin ön görüntüsü de bu şekilde. Yani ön cephenin görüntüsü bu şekilde. Tamamen mantolama çalışması yapılmış. Şöyle ki değerli dostlar, bu malzeme şu şekilde bir malzeme. İşte 3-5 sene sonra villayı aldınız, 5-10 sene geçti vesaire. Bakımsız kaldı vesaire, şu oldu bu oldu. Dış cepheniz atmaz, kusmaz, bozulmaz dostlar. Uzun ömürlü bir malzeme. Girişte güzel bir çelik kapımız bizi karşıladı. Buradan seni alayım içeriye. Çelik kapıdan girdiğimiz gibi hemen sol tarafımızda dresörümüz mevcut. Sağ tarafımızda ise şöyle gösterecek olursam ayakkabılık, hemen onun yan tarafında ise portmantosu. Şu şekilde güzel bir görüntü vermiş. Dışarıda güvenlik sensörü hazırlanmış. Opax marka güvenlik sensörü hazırlanmış. Gördüğünüz üzere holümüz bu şekilde değerli dostlar. Tavanda ters tavanımız mevcut. İçerisine güzel bir lineer led artı olarak ortada ise bir gergi tavan çalışması yapılmış. Evin içerisinde şu an güvenlik ve kamera sensörleri tamamen aktif değerli dostlar. Mutfağımız var. Merdiven altında WC'miz var. Yukarı çıkıyoruz ve salonumuz var. Şöyle geldik. Salon tarafı direkt havuz başına çıkıyor. Hatta şöyle gösterecek olursam sizlere. Bütün PVC'lerimiz de şu şekilde sinekli tercih edilmiş. Şu an her şey takılmış. Yine aynı şekilde gömme panjurumuz da mevcut. Zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Tavanda ters tavanımız var. Şu duvarın tamamında televizyon ünitesi çalışması yapılmış. Evin sıvı altı internet altyapısı düzenlenmiş. Sarı kablo. Aynı zamanda kamera ekipmanı düzenlenmiş. Aynı zamanda uydu sistemi düzenlenmiş. Aynı zamanda ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş değerli dostlar. Bu ekipman tamamen hazır. Tamamen hazır bir şekilde mesela klimayı şurayı açıp buraya takabiliyorsunuz. Aynı şekilde ısı pompası, yani yarın öbür gün doğalgaz geldi Didim'e, doğalgazı da çok rahat bir şekilde bağlayabiliyorsunuz da isterseniz ısı pompa makinesi denilen makine var. Onu da bağlayabiliyorsunuz. Zeminde 60'a 120 seramik yapılmış, tavanda havuz ledimiz var. Ortada spotlar, ledler takılmış. Çok güzel bir oturma grubu rahat bir şekilde sığıyor salonumuza. Holümüz de bu şekildeydi zaten. Bir de ayrı mutfağımız var. Bir de ayrı mutfağımız var. Şimdi mutfaktan girdiğimiz gibi burada şöyle bir masa alanı bırakılmış. İsterseniz buradan kamelya tarafına, yani barbekü tarafına rahatça geçiş yapabiliyorsunuz. Burada ünite çalışması yapılmış, yani ünite alanı hazırlanmış. Aynı şekilde klima tesisatı burada çekilmiş. Yani isterseniz şuraya, isterseniz buraya bir masa koyabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir mutfak çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere şöyle U şeklinde büyük bir ailenin eşyasını, kap kaşığını, tabağını, çanağını kaldırabilir. Sırasıyla tanıtayım. Tezgah üstünde granit bir mermer hazırlamış, evyemiz hazırlamış. Burada seramik tercih edilmiş. Aynı zamanda şöyle gösterecek olurum, ankastre setinin alanı kesilmiş, davlumbaz setinin girişi dışarıya verilmiş. Bu şekilde yüzlük bir boru vermişler dışarıya. Burada boy dolabımız, fırın, mikrodalga ve burada da geniş ebatlı bir buzdolabı var. Buradan şöyle bir versene.
Çok güzel beyaz bir dolap çalışması yapılmış. Tavanda ters tavanımız mevcut değerli dostlar. Lineer ledler, spotlar, manda gözleri vesaire birçok ekipman düzenlenmiş. Kapı seçimleri yine aynı şekilde gayet güzel. Merdiven altında da bir WC'miz var. Karşıya çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. Hemen onun yanında gömme rezervuarı ve Hilton lavabosu gelmiş. Hızlı hızlı geçelim çünkü bina 3 katlı, siz evin içerisinde 2 kat çıkacaksınız değerli dostlar. 1 ve 2. kata çıkacaksınız. Şöyle üst kata geldik, yani birinci kata geldik. Gayet geniş bir holümüz var. Yine tavanda ters tavan çalışması, havuz eti yapılmış. 3 adet odamız var. 2 adet WC banyomuz da ben sizlere ana yatak odasından başlayayım. Şimdi ana yatak odamız burası değerli dostlar. İçerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Şöyle gördüğünüz yine klima tesisatları düzenlenmiş. Artı olarak burada bir çelik kasa da tercih edilmiş. Yani ziynet eşyanız vesaire varsa çok güvenli bir şekilde burada bırakabiliyorsunuz. Televizyon alanı buraya hazırlanmış. Zeminde 60'a 120 seramik yapılmış. Gerçekten kapılar çok güzel görünüyor değil mi? Şöyle gördüğünüz üzere güzel kapılar takmışlar. Bir balkonumuz var burada da. Ön tarafa bakıyor hemen. Uzunca bir balkonumuz var. Yine aynı şekilde mantolama çalışması yapılmış. Hemen ön tarafa bakıyor. Ön tarafında tarlalar var. Diğer tarafında altınkum alanı mevcut. Şöyle bir de bizim ebeveyn banyomuz var. Kocaman bir ebeveyn banyosu tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere burada geniş büyük bir duşakabin alanı, fiskesi vesaire takılmış. Modern bir şekilde böyle sıvanın altında gizlenmiş. Havalandırma için PVC, burada nişimiz gelmiş. Şeffaf bir duşakabin alanı. Vitranın bir gömme rezervuarı. Bir tane cam buraya, bir tane cam buraya. Yani gayet havadar bir WC banyo. Yine şey burada Hilton lavabosu ve dolap alanı gelmiş. Gördüğünüz üzere ana yatak odamız gayet güzel. Ana yatak odamız gayet güzel. Geldik bir diğer yatak odamıza. İsterseniz çocuklarınız için, isterseniz misafirler için alan yaratabileceğiniz güzel bir yatak odası. Burada alüminyum kompozit bir cam tercih edilmiş. Büyük bir cam değerli dostlar. Yatak başı bu tarafa gelmiş ama bence bana göre misafirler için olursa buraya 3 tane tekli bazada çok rahat bir şekilde sığar. Mesela bir tane buraya 2, 3, 3 tane tekli bazada çok rahat bir şekilde sığar ya da isterseniz 2 kişilik bir yatak takımı için alan hazırlanmış zaten. Zeminde laminat parke, buradan balkona çıkabiliyoruz. Aynı şekilde ısı pompası, klima tesisatı ve uydu sistemi evin dört bir yanına düzenlenmiş. Her odasında mevcut. Odalarımız gayet kullanışlı. Odalarımız gayet kullanışlı. Mesela burada da aynı şekilde yatak başı bu tarafa gelmiş. Dolap alanı karşıya hazırlamış. Çift kişilik bir yatak takımına göre alan burada da hazırlanmış. Zeminde laminat parke, tavanda çok güzel bir çalışma yapılmış yine. Bu iki odamız da bu balkona çıkıyor değerli dostlar.
Hani her yerde göstereyim, gördüğünüz üzere dış cephenin tamamında, yani dört bir yanında mantolama çalışması yapılmış. Aynı zamanda şuraya bir linerle takılmış. Bu da gece görüntüsü olarak çok güzel olur diye düşünüyorum. Bütün PVC'lerimizde sinekliğimiz mevcut değerli dostlar. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi Altınkum'a sınırdaşız hemen. Bakın Altınkum'a sınırdaşız. Sadece sahile 1 kilometre mesafedeyiz. Ortak WC banyolarımız var burada. Duşakabini alanımız gayet büyük. Gördüğünüz üzere fiskesi vesaire bu şekilde hazırlanmış. Burada Vitra'nın bir gömme rezervi var. Seramikler gayet güzel görünüyor. Hilton avlusu ve dolap çalışması da bu şekilde. Bakın ince temizliğine kadar her şey yapılmış. İnce temizliğine kadar her şey yapılmış. Siz sadece villalarınızı, tozunuzu alıp eşyanızı çekebileceksiniz. Bakın eşyanızı çekebileceksiniz. Buradan aşağıdan gelirken şu görüntüyü versene. Tavanda böyle simli, sanırsam akşamleyin böyle yıldız görüntüsü veren bir çalışma yapılmış ters tavanın içerisinde. Bir gergi tavan çalışması yapılmış. Holümüz bu şekilde. İki adet odamız var burada. Bir adet ortak WC banyomuz var. Ben şöyle sırasıyla tanıtayım sizlere. Kocaman bir yatak odası gelmiş buraya. Aslında bunu sanırsam böyle şey gibi, yani çamaşır odası olur, giyinme odası olur, o şekilde düzenlemişler. Çamaşır makinesinin alanı buraya da hazırlamışlar, aşağıda hazırlamışlar. Burada da termosifonun alanı gelmiş. Yani burada küçük bir alan hazırlamışlar. Aynı şekilde ısı pompasının alanı da buraya gelmiş. Duvardan duvara büyükçe bir dolap çalışması gördüğünüz üzere şöyle gösterecek olursam açılır kapanır. Yanlarda da sürgülü. Burada 4 tane açılır kapanır. Yanlarda da sürgülü büyük bir dolap çalışması yapılmış. Derinliği ne kadar acaba? Yaklaşık 1 metre dostlar. Bakın yaklaşık 1 metre. Yani büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırır. Zeminin tamamında seramik yapılmış. Sadece odanın altında, yani bu odanın altında parke düzenlenmiş. Burada da yatak başı bu tarafa gelmiş. Tavan modern bir şekilde yapılmış. Gayet güzel görünüyor. Terasa çıkabiliyoruz. Yine zeminde laminat parke yapılmış. Yani şu görüntü çok güzel. Bence akşamleyin daha güzel görünüyordur. Burada da bir ortak WC banyomuz var. Şöyle gösterecek olursam duşakabinin alanımız gayet büyük. Yine burada da havalandırma için PVC nişimiz hazırlanmış. Çocuklarımız için şöyle bir küçük fiske, büyükler için de şöyle bir fiske çalışması yapılmış. Vitra'nın bir gömme rezervuarı ve kocaman bir Hilton lavabo çalışması hazırlanmış gördüğünüz üzere. Hem odanın içerisinden terasa çıkabiliyoruz hem de koridordan terasa çıkabiliyoruz. Teras alanımızın üstü de kapanmış şöyle gördüğünüz üzere. İçerisinde spotlar düzenlenmiş. Teras alanımız gayet büyük. Karşıda bir depo alanı mevcut. Burası sana da şöyle bir göstersene.
Yani fazla malzemenizi vesaire bu depo alanına koyabilirsiniz. Aynı zamanda pis su temiz su da çekilmiş. Çamaşır makinesinin alanı da gelebilir. Çamaşır makinesini 3-4 yere istemişler. Yani düzenlemişler. Siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bence orada olması en güzeli değil mi? Evin içerisinde böyle dönmez, ses yapmaz diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere burada da büyük bir terasımız var. Hemen havuz başına bakıyoruz. Kocaman bir havuzumuz var. Buradan görüntüsü daha güzel görünüyor. Buradan sana zahmet versene bir. Kamelyamız, havuzumuz, otoparkımız, köşe başı tam müstakil bir villa değerli dostlar. Villalar bölgesindeyiz. Etrafımızdaki bütün yapılar tam müstakil villa. Altınkum'a sadece 1 kilometre mesafedeyiz. Gördüğünüz üzere sizlere güzel bir villanın çekimini yaptık değerli dostlar. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler içinse bizi takipte kalın, bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.